Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Ee, Minecraft'ın ikinci bölümüne geldik. En son ma şey maden yapıyorduk ama maden diyorum. Ev yapıyorduk buraya. Barınak. Ee, on dakika çekebildiğim için en fazla Bandicam'la. Onun için artık e, selam yani vedalaşmadan video bitmiş oldu. Kusura bakmayın bunun için. Zaman yetmedi. Barınağımızı yapıyoruz şimdi. <clears throat> Aha. Yuh. Barınak yapayım dedim, şuraya bak. Ama karşıda da iskelet var arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada. Uy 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 uy. Mağaraya bak sen mağaraya. Ne mağarası lan, zindan burası. Ya. Allah'ım. Ev yapacağız diyoruz, zindan çıktı. Şuraya nereye yapsam ki evi? Mağaranın içine yapmayayım ya da ya bir evin bir yerin altına yapayım. Şunu alayım da. Hadi. Tamam. Yukarı çıkalım şöyle yol yaparaktan. Bu arada arkadaşlar Olgun Çamlı Vevo YouTube adresinden Olgun Çamlı Vevo diye bir arkadaşım var benim YouTube'da. Ee, onunla beraber Minecraft videoları çekmiştik. Minecraft'ta e, bölümler çektik. Onu izlerseniz sevinirim. Bu arada domuz bulduk. Oo, gece oluyor eyvah. Domuz. Geber. Domuzcuk. Lan kaçma. Ya. Ya domuz ya. Ya bak dayım yapma bana böyle. Dayım gel buraya. Koyun sürüsü var zaten burada. Nereye gitti lan bunun eti? Nereye düştü bunun eti şimdi? Ya aman. Bakalım. Ha, etimiz bayağı var. Bu günlük yeter bize bu etler. Eyvah gece de oldu ya. Yandık şimdi, yaratıklar çıkacak. Huu! Hemen yatak yapacağım. Arkamdan creeper creeper çıkacak şimdi, patlayacak arkamda. Eyvah. Arkamda creeper var mıdır acaba la? Dur lan. Ya yine yanlış koydum bak, yatağı yaparken hep yanlış koyuyorum ha. Şu, şu şekilde yatak yapılıyor. Yünleri üstte, tahtaları aşağı koyuyorsunuz. Ben. Evet, bed. Yatak. Koyalım, hemen uyuyalım çünkü yaratıklar saldıracak şimdi bize. Evet, sabah oldu. Şimdi neredeydi o domuzlar? Ha, gel. Bakın karşıda da örümcekler var. Gece olunca hemen gelmişler. Örümcekler gündüzleri saldırmıyor. Onları da, onu da göstereyim. Bakın yanlarına gideceğim şimdi. Geceleri saldırıyor bunlar arkadaşlar. Geceleri kötü örümcek oluyorlar yani. Vampirella gibi bir şey bunlar. Ne haber? Ne haber oğlum? Dev örümcek. Ulo. Ben öldüreceğim bunu. Ah saldırıyor. Ana lan canım az, siktir lan. Lan örümcek ha. Oh be. Of, başka örümceklere saldırmıyorum, canım az vallahi ha. Öleceğim şimdi burada. Hemen fırın yapayım da yemek yiyeyim arkadaşlar. Açlık barınız dolunca e, yemek canınız da doluyor.
Neredeydi bu çalışma masası ya? Ha orada, tamam. Hemen ocak yapalım yoksa açlıktan gebereceğiz gideceğiz burada. Güzel la, iki tane de ipimiz oldu ha. Ben şunları alalım şöyle. Tamam, ocak. Şimdi şu demirleri pişireceğiz ama şimdi değil. Önce etlerimizi pişireceğiz. Kömürlerle bir tane kömürle sekiz tane et pişirebiliyoruz. Zaten bizde sekiz tane varmış. Bir tane köpür, kömür ama köpür dedim. Köpür ne ya? sekiz tane köm ama bir kömürle sekiz tane et pişiriyor. Heh. Evet bakın pişirince daha fazla canımız şey açlıkları yükselecek. Yükseldi bakın. Evet. Bir tane daha yedik mi yetecek tam. Bir açlıkları kaldı ama olsun, o kadar bir şey olmaz. Tamamdır. Bakın şimdi yavaş yavaş alttaki kırmızı kalpler dolacak. İyi izleyin. Evet doluyor gördüğünüz gibi. Tamam bunlar böyle olsun, pişsin bunlar. Biz de o sırada küçük evimizi yapalım. Kulübe gibi bir ev yapacağım çünkü e, ilk başta güzel bir ev yapmamıza gerek yok. Sonra süper lüks bir ev yapmayı düşünüyorum. Evet şunları kes. Şunları temizleyeyim şöyle ben. Kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Fraps'la çekmeyi düşünüyordum ama Fraps sesimi kaydetmiyor nedense. Bandicam sesimi kaydediyor, Fraps kaydetmiyor. Öyle bir saçmalık işte. Bütün güzel programların güzel bir yanı var. Kötü bir yanı çıkıyor. Güzel yanı var, sonra da kötü bir yanı var. Bandicam sesimi kaydediyor ama şey kastırıyor oyunu. Neyse şuraya şimdilik evimizi yapalım. Ya çekil sen de be. Oh kastı. Heh. Şöyle koyuyoruz evimize. Lan! Çimenler yüzünden ya. Ha, tohum çıktı. Heh, bu kadar genişlik yeter ilk baştaki ev için. Şöyle yapalım evimizi. Evet. Devam ediyoruz ev yapmamaya. Ama yapmamaya. Yapmamaya ne ya? Yapmaya. Heh. Lan kaldı bak orada. Ya bak başlayacağım. Neyse kalsın orada, zaten üstüne geleceğiz. İki kareli yapalım. Şöyle. Ah! Aman. Arkadaşlar bir de e, Bombom serisine devam edeceğiz. Bugün ikinci Bombom'un ikinci bölümünü yükleyeceğim. Birinci bölümünü yüklemiştim sadece. Evet, bir de ana sayfama değil My Videos bölümüne girerseniz e, orada videolar var.
Lan ya yan lan. Neyse yukarı çıkmak için basamak oldu o da. Bak düşeceğim şimdi. O zaman şöyle yavaş gideyim. Hı, tamam. Ev yapmak da ne dert ya. Hele oyun kasıyorken ev yapmak çok sıkıcı. Kasıyor la kasıyor. Şu evin üstünü de kapatalım şöyle. Aa be, odunlar yet odunlar yetmedi. Neyse odun kasmaya gideceğim ben o zaman. Ama ben bunları, ne ağacıydı bunlar ya? İşte değişik renk ağaç bu. Bunlar da meşe ağaçları zaten. Meşe ağaçları değil, bana orman ağacıydı herhalde. Orman ağacı lazım ama. Neyse artık ya. Boşver, meşe ağacıyla karışık olsun zaten. Kulübe değil mi? Ha bu arada balta da yapalım. Baltayla daha çabuk kasarız şeyleri. Ee, ağaçlarımızı. Hemen. Ha, bak bunlar da pişmiş. Balta yapalım. Aa, aman be. Balta yapalım. Balta. Allah. Evet. Alalım. Bakın baltayla tahtalar daha hızlı kırılır. Şimdi ağaç kasmaya gidiyoruz. Çekil koyun. Şöyle. Kasma sana. Bak Minecraft abicim kasma. Abi kasma diyorum bak abi. Abi diyorum Minecraft hala kasıyorsun. Kasıyorsun beni. Beni çok kasıyorsun Minecraft. Oyunu kastırarak beni çok kasıyorsun Minecraft. Evet. İşte farklı renk ağaç bu ama olsun o kadarcık. Kulübe zaten. Şuraları dolduralım. Ah. Kasarken odunlar da koyulmuyor. Bak yine yetmedi odunlar ya. Yine yetmedi ya. Sıkılıyor mu ağaç kasmaktan zaten? Heh. Az kaldı ama yetmedi. He, bir de kapı yapmak için odun kasacağız. Ha elma düşmüş. Elma. En son burayı kasıyormuşuz zaten. Alalım bunları. Şarkılar ilaçlarının bangırı bangır. Ne güzel söyledim ilk. Neyse yeterince saçmalamış oldum zaten. Sıkıldım Minecraft oynamaktan be. Çok sıkıldım. Oyun oyna. Sabahtan beri Minecraft oynuyorum zaten. Minecraft'tan sonra Bom Bom serimize üçüncü bölümümü çekeceğim birazdan. Birazdan bu bölümü de bitirelim. Şu evimizi yapalım bitirelim. Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum şu anda. Bakayım şuradan kaç dakika olmuş. Ha, kaç dakika olduğu görünmüyor. Tamam neyse o zaman boşver.
Evet, bir aç şunu da alalım da sonra evimizi yapmaya devam edelim. Alalım şunları. Minecraft'ın tadı sabahları güzel oluyor arkadaşlar. Mesela Wolf Team geceleri güzel oluyor bence. Bonbon da sabahları güzel oluyor aslında. Birazdan da Bonbon oynayacağım zaten. Bonbon Online. Evet. Bonbon hakkında bana sormak istediğiniz sorular veya Minecraft hakkında sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Bu arada şu arkadaki e, eşyaları şey